Mardin ve Şanlıurfa'da çiftçilerin durumu çok parlak değil. Arkadaşlarımız gittiler. Çiftçilerle görüştüler. Dertlerini dinlediler. Son iki yılda, son iki yılda tarımsal sulamada kullanılan elektriğin bedeli yüzde yüz sekiz arttı. Yüzde yüz sekiz. Son iki yılda bu fiyatı dayıyorlar. Bunun üzerinden ödeyeceksin diyorlar. Mardin'de onlarca köyün elektriği on dört Mayıs'tan bu yana kesik. Elektrik borçlarını ödemedikleri için şalterler indirilmiş ve elektrikler kesilmiş. Aynı şekilde Şanlıurfa'da da çiftçiler perişan vaziyette. Onlar da hak arıyorlar. Manisa'da, orada bizim belediyemiz olsaydı bu soruna çözüm bulurdu. Kabahat kimde? Oturup Şanlıurfalıların düşünmesi lazım. İstanbul'u rahat ediyor, Ankaralı rahat ediyor, Adanalı rahat ediyor. Nerede bir belediyemiz varsa, nerede bir sorun varsa gidiyorlar, ilgileniyorlar ve sorunu çözüyorlar. E Şanlıurfa'da kim var? Şanlıurfa ne yaptı? Bütün oyları aldı, yıllardır AK Parti'ye veriyor. Niye elektriği kesiyor? Üretsen de üretmesen de hiçbir önemi yok diyor. Sen üretirsen hiç önemi yok. Dışarıdan daha ucuz alıyorum diyor. İki, e zaten sen bana oy veriyorsun diyor. Ağzındaki lokmayı da alsam sen bana oy vereceksin diyor. Ne bağırıp duruyorsun diyor. Diyor mu? Evet diyor. Kim diyor? Saray sosyetesi diyor. Damat sosyete damat diyor. Onların hanımlarının elindeki çantanın değerini biliyor musun Urfalı kardeşim? elli bin dolar çanta çanta. elli bin dolar. Senin on yıllık elektrik masrafını karşılıyor bir çanta. Sen tarlanın değerini vermiyorsun, ürünün değerini vermiyorsun, alın terinin değerini vermiyorsun. Gidiyorsun çantaya oy veriyorsun. elli bin dolarlık çantaya oy veriyorsun. Sonra da ağlaşıyorsun. Vay efendim ne oldu diye. Ağlaşma kardeşim, niye ağlaşıyorsun? Çözümü var. Sandık önüne gelecek. Gene gelip seni kandıracaklar. Meraklanma diyecekler. Elektrik fiyatını düşüreceğiz diyecekler. Seni kandıracaklar. Bu sefer sen kanma artık. De ki kusura bakma kardeşim. on sekiz yıldır sana oy veriyorum. Anamızı ağlattın ya on sekiz yıldır. Oy vermiyorum diyeceksin. Bu kadar basit. Bunu yaparsan göreceksin saray da gelecektir ayağına. Niye bana oy vermiyorsun diye.